Pika Pikachu, Pika Pika, Pika, Pika Pika, Pika Pika, Pikachu, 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 Pika Pika.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Apollo 69.
Biziz yani.
Yani bizim o göstermek istediğimiz farklı olacak. Skype grubundan da çıkacağız biz. Yani yeni oluşum.
Aynen.
Yani bütün Agario Experimental'e fake atacağız yani, anladınız mı? Olay bu.
Evet.
Aynen bu. Aynen bu şekilde.
Bak bunu başarılı yaptılar aylar. Çok güzel de büyüdüler. Tabii bunun içinde çirkeflik çok da payı. Biz de böyle bir fake atmamız lazım arkadaşlar. Tolga ver müziği.
Ya
Abi Red Call konusunu ne yapacağız?
Red Call konusunda Akuma zaten şeyi var.
Kime?
Akuma RC'si. Sadece onun ismini değiştirip hangi tagı yaptıysak onu yapabiliriz. Veya başka bir RC kolay açma.
Basit ya.
Akuma biraz tanıdık. Neyse.
Aynen Akuma olmaz. Akuma bir de mesela yancı mancı çıkar. Akuma işaretini bulamaz. Yancımız az olur yani.
Skype istedi.
Nasıl bulamaz abi? Dün 4 kişi buldu geldi ya.
Nerede ciddi mi?
Abi artık teknoloji ilerledi.
Ahmet şeyde no, dün gece sabah North'ta 4 kişi geldi yanımıza.
Vallahi
Abi onlar Japondur ya.
4,
Japonlar çabuk buluyor.
bir saniye. 4 ay tamam. Diyelim ki mesela bir yıl aldı bu dediğimiz oluşum. Şu an yani bundan daha kısa sürecek, 3 gün sürecek bir böyle güçlenme süreci söyleyin bize. Onu yapalım. Mesela 3 gün sonra 200 kişi olacak mı?
Tabii tabii. Çözümü olan, başka bir çözümü olan lütfen paylaşsın. Bizim kafa durdu. Başka bir şey gelmiyor artık çünkü.
Evet.
ya ben
Bak ne gibi abi, ne gibi lazım?
dediğiniz ortaklık olmazsa Avrupa'ya geçip ya da FFA çok bak FFA'da PKK'ya karşı bir savaş açabiliriz. Milli irade sonuçta çok adam çekme şansımız var yani. FFA'da PKK'ya
Bir saniye.
Mehmet, Mehmet
savaş açabiliriz.
Bir saniye.
o şekil olmaz.
Senin yazdığına anlam veremiyorum şu an.
Şekil olmaz.
Sen kendini kurtarma derdinde gibisin diyorsun da ben buradaki hiç kimseyi bu oluşumun dışında tutmuyorum ki zaten. Yani bu oluşum kalacak sadece. Bu klan kalacak sadece tagı değiştirmiş olacağız. Anladın mı? Herkes yine yanımızda olacak bu klandaki herkes.
Abi
Problem değil.
Akuma'yı yeniden başlatalım mı? Hani böyle nasıl desem.
Ya TR tutmayacaksın diyor.
Usama abi ben anlatabilir miyim?
Senin arkadaşlar bir saniye bir anlatacağım ya.
Bir dakika. Ben çok güzel anlatacağım.
Bir daha.
Vallahi bak çok güzel anlatacağım.
Yok yok bir kez daha demeyeyim mi?
Ya olmuyor işte. <laughs>
<laughs>
Senin durum
Abi bir dakika bir dakika, dur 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 dur. Bak şeye bir şey söylemem lazım. Akuma'dan atmadık. Akuma'yı redlerdeki Sajezi yüzünden ben kapattım. Bugün bütün herkesi çıkarttım orada hacı. Sana özel bir şey değil. O odadan herkesi attım. O Akuma'yı kapatırken oldu.
Seni TR'yi ikiye böleceğiz. Misal 10 kişi 4'ünü Akuma'ya göndereceğiz. Akuma ile TR ortak bir klan olmayacak. TR'ye atlayacak ve TR yavaş yavaş eriyip Mustafa abiyle Mehmet abi oyunu bırakmış. TR'dekiler Akuma'ya geçmiş olacak.
Ha, anladım.
anladın mı? Böylece bizim
Nicklerini ne yapacaksınız?
buradaki kimseyle geri kalanlarla problemi olup
Ya şu an zaten sorun Mehmet abiyle Mustafa abi problemi olan abi.
Aynen Nick öyle.
Mehmet de Mustafa da nick değiştirmiş halde zaten bu yeni oluşumun içinde olacaklar. Yani kurduğumuz yeni tagın altında.
Ama bunu sadece biz bileceğiz.
Heh.
Abi şu an FFA öyle bir yer ki cehennemin dibi. Sabah 5'te 6'da eksperimentalde 30 tane adam varken FFA'da 60-70 adam var her odada. Orada adam toplamak hiç ya, adam toplamayı bırak. Şu andaki oyun düzeyinde orada oyun bile oynayamayız yani, öyle söyleyeyim. Çok
FFA'da
Senin
kötü FFA.
PKK'ya savaş açsak abi peki?
abi şu konuyu bir çözelim mi?
Zaten orada halihazırda savaş var.
Salih abi şu konuyu bir çözelim mi?
Abi ama biz bir tag altında PKK'ya karşı yürürsek ve iş yaparsak güzel adam çekmez miyiz?
Hiçbir şey olmazsa PKK'ya
Aynen öyle.
Salih abi.
karşı savaşan diğer klanlar ortak olmasın yani.
Burak, Salih abi. Mehmet'le Selin'in yazdıklarını okuyor musunuz? Aynı anda Kutay falan yazıyorlar. Şu konuyu bir bitirelim, ondan sonra onları düşünürüz ya. Şimdi zaten
Ya Mehmet abi olayı anladı zaten. Senin anlamadı.
ya biz zaten iki aynı olay değil şimdi. Birincisinde bir isim
Ya Kutay abi TR tagı şu anda zaten yok gibi bir şey abi.
değiştiriyor, biz tag değiştirmiş oluyoruz. Yani kimseye bir şey göstermemiş oluyoruz. Yani bu imajın değişmesi için birilerine bir şey göstermeye çalışıyoruz, fake atmaya çalışıyoruz. Ama birisi bir gruptan çıkıp bir klan kurduğu anda o yeni klana karşı bir tutumu olmaz insanların. Ama bunlar klan kurmuş veya klandan çıkmış, bu cazip bir şey çünkü. O şekilde yeni tag oluşturursak kötü imajdan da kurtulmuş oluruz. Kürşat gelip de Akuma işte şöyle şerefsizdir diyemez, demez yani.
Hah, hah işte bu.
Bir daha bir şuna dikkat edelim.
Ama
Yani yanımızda yancı olduğu zaman küçük levelli, yani onlardan çoğu Skype'dan falan ulaşmasını bilmiyor bize. Ben mesela 40 levele kadar falan tek başıma oynadım ve en son Skype TR'yi gördükten sonra şey yaptım. Birçok defa klanlara yanaşmaya çalıştım.
Ama bunun daha çok sağlanması lazım. Yani leveli düşük olsa bile Skype alalım onlardan. Adam bizle oynayıp büyüsün.
Ya
Lan görüntü var.
Aynen abi.
bir saniye.
Ah.
Bir saniye. Ya bir
Abi Sonlar TR'yi nasıl kullandıysa bizim de bir klanı kullanmamız lazım şu an. Bütün Türkiye Eksper zaten TR takımı oynatmamaya kafaya koymuş durumda.
Abi ben bir şey fark ettim bu oyunda hep. Hani mesela biz Mustafa'ya küfür ettik ya Hakika yani.
Pika pika. Pikachu. Pikachu.
Mesela profesyonel oynuyorduk o yani tüm şeyleri geberttik yani 10-15 civarı kişi geberttik onları. Ne bileyim bizde mi hata var yoksa ne bileyim abi.
Pika Pikachu. Pika Pika. Pika Pika Pika. Pika Pika. Pikachu. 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 Pika Pika.
Ya abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz
Ne yaşıyorsan bana da ver de ben de kurtulayım şu dertten tasadan.
Şu kamerayı kapatma.
Salih abi
Hı.
şu an konuştuğumuz şeyler çok yanlış anlaşılıyor ya. Sanki klanı dağıtıyormuşuz gibi.
Şu an şu an okuyorum da aynen bir Mehmet
Abi
Ya ben yazılar okuyamıyorum ya.
mevzu doğru yerden.
Mustafa abi geldi mi buraya? RC'ye gelmiş ama.
Ah
Ya arkadaşlar bir de beni dinlerseniz sevinirim.
Hı, buyur abi.
Tabii ki de abi.
Şimdi tamam, hepinizi dinledim ben biraz önce de dinliyorum.
buyur abi.
Mustafa abi Skype konuşmasına gelir misin abi?
Hepinizi biraz önce de dinliyorum. Hani doğru söyleyenler de var, hani uymayanlar da var ama bizim asıl sorunumuz ne biliyor musunuz? Bizim hepimizin aynı binada toplanıp da bir oyuna giremememiz. Asıl bizim sorunumuz bu bence. İlk önce bunu bakalım. Buradan çıkalım. Benim fikrimce. Biz hiçbirimiz, ben mesela oyuna giriyorum. Hani bir iki arkadaşım var veya yok. Yalnız oynamak zorunda kalıyorum. Ya biz bir klana karşı zaten hepimiz mücadele edemiyoruz ki. Önce toplanmasını öğrenelim, onu ayarlayalım diye düşünüyorum ben.
Abi bir de şu var bak.
Mustafa abi geldi.
Klan kalabalıkken mesela gündüz oynayan tayfa oluyor. Yine kalabalık oluyor. Akşam oynayan tayfa oluyor. Yine kalabalık oluyor. Ya biz oyunda buluşuruz zaten. Buluştuğumuzda çok fazla oluruz. Ama bunu da çözmemiz lazım. Zaten kaç kişi oyuna giriyor? 13 kişi toplasan bizden oyuna giriyor. Aynı anda toplasak onu da. Anladın mı abi?
Ama ben bak, Yani şöyle söyleyeyim.
Senin dediğin zaten doğru.
Usana,
Aynı anda gitmemiz lazım.
evet söylüyorum da.
Buyur abi.
Ama aynı anda oyunumuzu girdiğinizi bir düşünsenize yani ben şimdi oyuna giriyoruz mesela dün diyelim en basit örnek dün vereceğim. Dün oynadım. Herkes tek tek kayboldu. Şimdi bir oyunda 7-8 kişi 10 kişi varken tek tek herkes kayboldu.
Abi,
Bakıyorum ben de herkes gidiyor kimse kimse bir şey demeden. Ya ilk önce biz bunları bir düzeltelim bence aramızda. Ondan sonra bir karşıya bakalım yani. Hani bilmiyorum. Haksız
Anladın mı abi?
Ya
arkadaşlar.
abi o işin matematiği var.
Barbaros abi.
Şimdi
15 kişi girsek 60 kişi aynı anda oluyor.
Barbaros abi. Akuma çok fazla bir taklı olabilir.
Suat abi, o işi o işin
Abi tek tek konuşalım ya da raid'e geçelim çünkü anlaşılmamaya başladı.
Suat abi az önce söylediğin şeyin bir matematiği var. Mesela biz bunlar hakkında kalemi kağıdı alıp da çok kafa yorduk. Mesela anlatabildim mi? Söylediğim bir ölçüye kadar doğru ama Vural'ın söylediği daha doğru. Minimum en az sabit oda kalma süresi çok yüksek olan 20 kişi lazım abi. Şu an Türkiye eksperimentaldeki oyun temposuna ayak uydurup oda alıp en az bir saat, 1,5 saat oda tutabilecek düzeyde bir klandan bahsediyorsak ortalamanın biraz üzerinde ve 20 kişiden oluşan bir klan lazım. Onun dışında, onun altında hiçbir şekilde kurtarmaz.
Tamam da. Peki şu anda biz konuşmada kaç kişiyiz?
Abi bunun cevabından önce raid call'a geçebilir miyiz ya? Herkes raid call'a geçelim diyor. Bir raid call'a geçelim.
Geçelim tamam.
Ya ben